Kebapsız olur mu?
Bizim el...
Dur aman elini kesme. Şişe saplamanın bir usulü var. Sos.
Evet, isot.
Acının en tatlı hali.
Evet.
Ha, sen onu boşuna ikiye bölmedin.
Kebabı daha önce yapmıştık. Evet. Evet.
Efendim şu anda mangalın başındayız. Yanımızda çok değerli bir ustamız var. İbrahim ustamızla birlikteyiz. Kebap yapacağız. Burası Şanlıurfa. Kebapsız olur mu? Ciğersiz olur mu? Çiğ köftesiz olur mu? Tabii ki olmaz. Bunlar olmadan Şanlıurfa olmaz. Ustam nasılsın?
Hoş geldiniz Şanlıurfa'mıza Belma Hanım.
Hoş bulduk. Hoş bulduk, teşekkürler. Valla Şanlıurfa havasından mı, suyundan mı?
Evet.
Çok güzel.
Çok güzel. Evet.
Her şey güzel.
Şanlıurfa'mız çok güzel. Güneydoğu'nun incisidir Belma Hanım.
Evet, tarihi güzel, doğası güzel, insanı güzel, yemekleri güzel.
Evet. Yemeklerimiz de çok güzel. Evet.
Ama şimdi kebabın yeri Urfa için ayrı.
Evet.
Değil mi İbrahim Ustam?
Şanlıurfa kebabın yeridir.
İbrahim Ustam ne yapacağız? Şu anda mangalın başındayız.
Evet. Şu anda size Belma Hanım patlıcanlı kebap, domates.
Kebap mı yapacağız böyle çeşit çeşit, dolu dolu?
Evet. Evet. Çeşit çeşit. Karışık kebap yapacağız size.
Tamam, bu nedir ustam?
Bu kuzu eti zırhtan ince ince zırhtan kıyılmış, daha önce hazırladığımız etlerimiz.
Tamam. Bayağı zaman alıyor çünkü, değil mi?
Evet. Bu çok zaman alıyor. Evet.
Evet. Kolun ağrımıyor mu o zırhla çekerken?
Bunu bir çok ağrıyor. Evet. Bunu bir gün önceden dolapta dinlendiriyoruz. Daha sonradan zırhtan çekiyoruz Belma Hanım.
Biraz böyle kendini toplaması lazım, değil mi?
Evet. Evet.
İbrahim Ustam, etimiz biraz yağlı.
Evet. Bu Şanlıurfa'nın kebap eti biraz yağlı olması lazım.
Böyle mi olması lazım? Tamam.
Urfa'daki kuzu etidir. Dana eti kesinlikle kullanmıyoruz.
İbrahim Ustam başlayalım.
Başlayalım Belma Hanım.
Şimdi,
Şimdi bir patlıcanlı kebap saplayacağız.
ay çok severim ben patlıcanlı kebabı.
Evet. İnşallah size de ikramda bulunuruz.
Ustam nasıl öyle havadan kesiyorsun?
Evet. İnşallah daha önce bu bizim el...
Dur aman elini kesme.
Hayır, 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 elimi kesme.
Patlıcanımız nereden?
Evet.
Birecik'ten mi?
Evet, birecik patlıcanı.
Şöyle bir göster ustam.
Birecikten.
Bakın lokum gibi, kaymak gibi Birecik patlıcanı.
Şöyle. Bak. Evet.
Ve şunu da söylemek istiyorum.
Bundan
Efendim gayet hijyenik koşullarda yapılıyor. Ustalarımız kebabı şişe saplarken asla eldiven kullanmıyor.
evet. Evet.
Öyle değil mi?
Evet, eldiven yapışıyor ellerimize.
Eline yapışır tabii.
Evet, kebaplar sağlıklı saplanamıyor işte.
Yani sakın öyle niye ustamızın elinde eldiven yok falan demeyin.
Evet. Eldivenler var. Biz ette sadece eldiven kullanmıyoruz. Salata çeşitlerimizde tabii ki hepsini eldivenle kullanıyoruz.
Gayet hijyenik koşullarda yapıyorsunuz.
Evet.
İbrahim Ustam başlayalım.
Başlayalım.
Şöyle bir yandan yap, bir yandan anlat ustam.
Evet. Evet. Şu patlıcanlı kebap Urfa'nın en meşhur milli yemeği patlıcanlı kebap.
Ben çok seviyorum patlıcanlı kebabı.
Evet. Çok güzel oluyor.
Hani normal böyle sade kebaptan falan çok daha fazla seviyorum.
Evet.
İşte hem et hem sebze.
Evet. Etlerimiz biraz dana etine göre daha yağlı olur. Çünkü kuzudur.
Evet.
Yağlı olması da kebaba lezzet verir Belma Hanım.
Evet, buna ne diyorsunuz?
Evet. Buna erkek kuzu eti diyoruz.
Hayır hayır, bunun genel adı nedir şimdi? Kıyma mı, kebap mı?
Kıyma. Urfa. Urfa kıyma.
Urfa.
Evet, Urfa kıyma.
Urfa kıyma.
Evet.
Urfa kıymamız efendim bir gün dinlenmiş dolapta.
Urfa kıyma. Evet, Urfa kıyma.
Dolapta mı, buzlukta mı?
Dolapta, normal dolapta, evet.
Dolapta.
Buzlukta et koymuyoruz.
Efendim kendine gelmiş Urfa kıymamız.
Evet.
Şimdi şişe saplamanın bir usulü var.
Evet.
Değil mi İbrahim Ustam?
Evet, tabii ki de düzgün saplayacağız.
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman.
Etrafı dumanlı dağlar aman aman.
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman.
Urfa'nın etrafı dumanlı dağlar aman aman. Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar.
Gezme ceylan bu dağlarda seni avlarlar. Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar.
Anaydan babaydan yardan ayrı koyarlar.
İbrahim Ustam biz susalım en iyisi, yoksa zaplayacak izleyici.
Evet. <laughs>
<laughs>
Evet.
Şimdi kebabımız aynı. Yani Urfa kıymamız aynı.
Evet. Evet.
Kıyma mıydı, kebap mıydı?
Evet. Evet. Bu Urfa.
Urfa kıyma.
Evet. Urfa kıyma.
Şimdi patlıcanlı kebabımızı yaptık.
Evet.
Domatesli kebabımızı yaptık.
Domatesli. Evet.
Of of of.
Şimdi Urfa kebap saklıyoruz.
Can dayanmaz. İbrahim Ustam herkes burada olmak istiyor.
Evet. <laughs> Evet. Urfa'ya bekleriz yani misafirlerimizi.
Evet evet. Ustam ne yapıyoruz şimdi?
Bu da Urfa kebap.
Sade.
Evet, sadece tuz var bu etimizde.
Evet.
Acısızdır.
Baharat yok mu?
Evet. Hiçbir baharat yok.
Isot, karabiber.
Hiç yok. Hayır.
Şanlıurfa karabiber kullanmıyor mu?
Sadece et, tuz. Şu anda Urfa kebapta kullanmıyoruz. Başka yiyeceklerimizde kullanıyoruz. Urfa kebap sadece tuz, bir de kıyma et.
Kullanıyorsunuz. Ama baharat namına Şanlıurfa'nın olmazsa olmazı baş tacı nedir ustam?
Evet. Bütün baharatlarımız var.
Isot.
Acı biber.
Isot.
Evet, isot.
Acının en tatlı hali.
Evet. Şimdi de bir haşhaş kebap yapalım.
Ne yapıyoruz şimdi? Haşhaş kebap.
Evet.
Nasıl oluyor?
Haşhaş kebap, içine acı biber.
Süpersin ustam.
Evet. Şurada maydanoz.
Maydanozumuz, taze soğanımız.
Evet. Taze soğanımız.
Tabii ki kebap yetişmiyor. Sizin böyle kenarda hazır tutmanız lazım.
Evet. Tabii ki. Bunu iftarlık hazırlıyoruz böyle.
Evet. İbrahim Ustam biberimiz acı mı?
Biber acı. Bu biber acı, evet.
Urfa çok mu seviyor acıyı?
Evet, acı biber yiyorlar. Yani ben de, evet, ben de yiyorum.
Sen seviyor musun? Yiyorlar. Sen yemiyor musun? Sen Urfalı değil misin ustam?
Yani midesi rahatsız olmayan acı biber yer. Rahatsız olanlar acı yemiyor tabii ki de.
Ne yapıyoruz şimdi ustam?
Şimdi mangala gidiyoruz.
Ateşimiz ne ateşi?
Ateşimiz meşe odunu.
Tamam, atalım o zaman kebaplarımızı mis gibi.
Evet, hazır. Hemen atalım.
Vallahi böyle görünce insanın gözü, gönlü şenleniyor.
Hemen. Evet. Hemen atalım.
İbrahim Ustam pişti mi?
Evet, pişti, son aşamaya geldik.
Alalım mı?
Evet, artık servise, evet.
Servisi hazırlayalım mı? Can dayanmaz artık.
Evet.
Urfa'nın kebapları, of, en sevdiğimden.
Hemen başlıyoruz. Şu patlıcanlı kebap, meşhur Urfa'nın patlıcanlı kebabı.
Patlıcanlı kebap, lokum gibi pişmiş patlıcanlarımız, kıymamız, of of dumanı üzerinde.
Evet. Evet, lokum gibi pişmiş. Çok güzel. Evet.
Bunu ne yapacağız şimdi?
Evet. Bu haşhaş kebabı yanına böyle, evet.
Haşhaş. Tamam.
Haşhaş kebabı daha önce yapmıştık.
Ha, sen onu boşuna ikiye bölmedin.
Evet. Evet. Milli yemeği acı isot, acı biber.
İbrahim Ustam sen ne yaptın böyle? Can dayanmaz.
Evet. Evet, bu çok güzel vallahi.
Vallahi herkes bize kızıyor mu? Ne yapıyor bilmiyorum. Sövüyor mu artık ekran başında? Mükemmel.
Afiyet olsun Belma Hanım.
Gerçekten mükemmel. Efendim emek var, ustamızın sevgisi var, lezzet var, Şanlıurfa var kebaplarımızda. Şimdi değerli izleyenler, İbrahim ustamızı biraz yorduk. Ustam hakkını helal et.
Helal hoş olsun.
Siz...
Tekrardan bekleriz sizi Belma Hanım.
Evet.
Çiğ köfte, kebap, lahmacun.
Çünkü burası Şanlıurfa.
Evet. Günün
Yani böyle şey yok mu? Nohuttu, kuru fasulyeydi, patlıcan, kabak, kereviz.
var da evet, onları ayda bir falan kullanıyoruz yani.
Onların yüzüne bakmayız diyor.
Evet. Evet, bakmıyoruz yani.
Biz Urfalıyık diyor.
Urfalı kebap, lahmacun, çiğ köfte.
Sebze sevmiyor mu Urfalı?
Sebze pek fazla kullanmıyoruz.
<laughs>
Biz <laughs> et olacak.
Valla zaten Türk halkı etçi ama Şanlıurfa öyle sebzeyle falan doymuyor değil mi?
Evet. Evet. Yok, sebzeyle doymuyor.
Eşin yapıyor mu güzel yemek?
Evet, yapıyorlar evde, onlar da yapıyor yani. Bu kebabın bir şey.
Beğeniyor musun eşinin yaptığı yemekleri?
Tabii beğeniyorum, o da güzel.
Hani sen şimdi ustasın ya, ustalar böyle yemek yapmasını bilen erkekler eşlerinin yemeklerini çok sevmezler.
Evet. Ben ona da evde alıştırıyorum Belma Hanım.
Hı. Ama sen de bıkmışsındır kebap kebap kebap.
Evet. Evet, fazla zaten biz et artık sevmiyoruz. Yani artık içinde olduğumuz için biz fazla et yemiyoruz ama gelen misafirler beğeniyor yani.
Sabahtan akşama kadar tabii etin içindesin, kebabın içindesin.
Yemeklerimizi beğeniyor, evet. Evet, 24 saat etin içindeyiz.
İbrahim Ustam ellerine emeğine sağlık. Yorduk seni.
Afiyet olsun.
Hakkını helal et.
Biz helal hoş olsun.
Ne söylemek istersin son olarak?
Biz teşekkür ederiz. Biz Şanlıurfa'ya bütün misafirleri, bütün Türkiye'yi bekleriz.
Çıkın çıkın gelin.
Evet, çıkın çıkın gelin.